Hangi sıkıntıları yaşadığınızı Turgut Reis'i karış karış gezerek öğreniyorum. Bilgiler alıyorum. Vatandaşımızla sohbet ediyorum. Maalesef ve maalesef bugün Amiral Turgut Reis'in memleketi, Kaptanı Derya'nın memleketi layık olduğu şekilde yönetilmiyor arkadaşlar. Burada hiçbir yönetimi suçlama gayreti içerisinde değilim. Evet, buradan bir gerçeği sizlerle paylaşmak istiyorum. Belediyecilik hizmetleri noktasında, kentleşme süreci noktasında, kent kimliği noktasında, insana sahip çıkma ve hizmet etme noktasında arkadaşlar, Turgut Reis 2004'teki Konacık'ın gerisinde şu anda. Bu acı gerçeği sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte bu kardeşiniz, Bodrum'a hizmet etme, Turgut Reis'e hizmet etme azim ve kararlılığı içerisinde olan bu kardeşiniz, bu gerçeği gördüğü için sürekli Turgut Reis'te, sürekli sizlerle birlikte. Neden? 30 Mart 2014 tarihinden itibaren ilk önce işe Turgut Reis'ten başlayacağız arkadaşlar. Burayı şöyle gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman belediye hizmetlerinin eksik olduğunu görüyorsunuz. Hafif yağan bir yağmurda pazar yerinin sular altında kaldığına ben bizzat şahit oldum. Çarşı merkezinin her geçen gün kan kaybettiğini, esnafın işsiz ve mutsuz olduğuna şahit oldum arkadaşlar. Bu beraber çalıştığımız arkadaşlarla biz tüm Turgut Reis'imizi karış karış baştan sona gezdik arkadaşlar. Çalışmazsak Turgut Reis'in 5 sene sonraki geleceği daha kötü. Turgut Reis'te problem ne değerli arkadaşlarım? Turgut Reis'te vatanını milletini seven, devlet kurumlarına sonuna kadar saygılı, belediyesine sahip çıkan güzel insanlar var. Bunlara şahit olduk. Her gittiğimiz yerde insanlarımız bugünkü kalabalık bir gurur tablosu içerisinde bizi karşıladılar, bağrılarına bastılar. Turgut Reis'teki sıkıntı belediye ve belediyeci problemi arkadaşlar. Turgut Reis'te belediyeyi tartışılır olmaktan kurtaracağız arkadaşlar.